Can bizi gururlandırmaya devam ediyor Mümtaz Bey. İngiltere'nin en prestijli özel okullarından biri Can'a burs vermek istiyor.
Bu çok iyi bir haber Can. Seninle gurur duyuyorum.
Teşekkür ederim dedeciğim.
Güzel haberlerim bununla bitmiyor. Kanal D'den bir muhabir aradı. Can'la röportaj yapmak istediklerini söylediler. Canlı yayında.
Canlı yayında benimle mi?
Tabii seninle. Sen Türkiye şampiyonusun Can.
Programla alakalı beni aradıklarında ben sizi hemen bilgilendireceğim Mümtaz Bey.
Çok teşekkür ederim müdür bey. Çok iyi haberler verdiniz.
Okulumuzu böyle onurlandırdığı için asıl biz Can'a teşekkür ediyoruz.
Okul müdürünün aradı Can Can. Canlı yayın yarın saat birde olacakmış. Buradan birlikte gideriz ha?
Tamam dedeciğim.
Senin ödevler kendi kendilerini mi yaptılar Memo?
Yani merak etme dedeciğim. Ben onları öyle eğittim.
<laughs> Ah Memo ah.
Memo bittim ben. Allah Allah, hayrola ne oldu? Ha kardeşim bitti Memo, ne oyun oynuyorsun hala? İyi tamam tamam ne oldu? Ya yarın canlı yayın birde ya. Ha. Sude ile buluşmam da birde. Abo sen gerçekten bitmişsin ha. Ne yapacağım ben şimdi ikisini de nasıl olacağım? İkizliğin nimetliğine öyle duruyor. Ben canlı yayına gideceğim. Sen Sude ile buluşacaksın. Sen ne yapacaksın canlı yayında? Ne soracaklarını da bilmiyoruz. Yani Sude'nin benim elimi tutmasını istemiyorsan beni canlı yayına götüreceksin. Üf, tamam tamam. Programa sen git. Ama inşallah matematik içerikli bir soru sormazlar. Ee, kısmet be kardeşim, göreceğiz. Ya babamlar anlarsa? Can bir karar ver artık. Canlı yayın mı Sude mi? Ya da benim yardımımla ikisi de mi? Benim için hava hoş. Senin yardımınla ikisi. Heh, ha şöyle ya. Heh, ben de öyle devam edeyim.
Can, matematik dalında Türkiye şampiyonu olduğun için birçok çocuk sana imreniyor. Bu nasıl bir duygu? Bize biraz anlatabilir misin?
Çok güzel bir duygu. Herkese tavsiye ederim yani. Şampiyonluk bir sürü sorumluluğu da beraberinde getiriyor. Yani bir maç kazandık diye, şampiyon olduk diye her şey bitmiş değil tabii. Yani karşımıza yine güçlü rakipler, zorlu rakipler çıkacak. Bu yüzden önümüzdeki maçlara bakacağız.
Gerçekten güzel söyledin. Bu söylediklerine katılmamak elde değil.
Hep bu okulda mıydın?
Evet, birinci sınıftan beri. Sen başka şehirden mi geldin?
Evet, Ankara'da doğdum büyüdüm. Bu İstanbul'a ilk gelişim. Babamın işi yüzünden taşındık.
Ben Ankara'ya bir kez gittim. Anıtkabir'i görmek için çok güzeldi.
Pek çok kişi sıkıcı bulur Ankara'yı. Sırf denizi yok diye. Kaç tane İstanbul'da her gün denizi görüyor ki?
Evet canım. Ankara'dan güzel şehir mi var? Yani denizi dolmaya versin. Sen orada doğmuşsun ya.
Ne kadar da açık sözlüsün.
Çok iyi gidiyorsun Can. Allah, Memo ne yapıyor acaba? Rezil oluyor muyuz ki? Biraz zorlasam duyabilirim sanki.
Can, biraz kendinden bahsetsene. Sadece ders mi çalışıyorsun? Başka ilgilendiğin şeyler de var mı? Can, duyuyor musun beni?
Sevgili Can, şimdi seyircilerimizden gelen sorularımızı alalım istersen. Ee, ilk sorumuz bu başarıyı yakalamak için günde kaç saat çalışman gerekti?
Yani şöyle sorulara böyle bir saat böyle baktım. Yetti zaten.
İkinci sorumuza geçelim. Matematikte en sevdiğin konular hangileri?
Ee, sayıları çok severim. İşlemler falan. Üçgen. Çok severim onları. En favorim de zaten sayılardır.
Matematikte yetenekli olduğun kadar espri konusunda da çok yeteneklisin Can. Matematikte sayıları sevmek gerçekten güzel cevap.
Yani evet yani matematik böyle bir şey. Böyle havada, karada, masada, aynada her yerde oluyor yani.
Bu Can değil.
Bu Memo'nun ta kendisi.
Peki ama neden?
Öğreneceğiz baba. Yakında öğreneceğiz.
Yoksa ayna formülünün türetilmesinden mi bahsediyorsun? Aslında bu bir fizik konusu. Gerçi sen bir dahi olduğun için bunu da biliyor olmana şaşırmamalı.
Evet biliyorum yani ya. Zaten ayna formülünü bilmeyen de ne bileyim yani. Değil mi? Memo ne saçmalıyorsun oğlum?
Can, nereye bakıyorsun? Burada bir saattir sana soru soruyorum. Sen gözünü dikmiş başka kızlara bakıyorsun.
Hayır, onlara bakmıyordum, açıklayabilirim.
Hiçbir şey açıklamanı istemiyorum Can. Kızlara aval aval bakmaya devam edebilirsin.
Hayır ama Sude bekle.
Aa, kıza bak ya.
Of, inanamıyorum ya bugünü mahvettiğime.
Ve yaptıklarınıza inanamıyorum çocuklar. Pes doğrusu.
Bunu niye yaptınız oğlum? İyi bir açıklamanız vardır umarım.
Babacığım, dedeciğim çok özür dilerim. Hepsi benim hatam.
Peki neden Can?
Oğlum, canlı yayından falan mı korktun? O yüzden mi Memo senin yerine girdi?
Yok.
E peki neden oğlum?
Sude arıyor. Efendim Sude.
Oğlum, oğlum konuşuyorduk.
Ya işin aslı şu. Can aşık oldu. E bunun randevusu canlı yayında kesişince ben canlı yayına gittim. O da randevuya gitti yani.
Can, aşık mı oldu?
Can aşık mı oldu?
Merhaba.
Sağ olun. Zincirlikuyu.
Tamam. Köprü ücreti müşteriye aittir yalnız, onu söyleyeyim.
Tamam.
Ne, ne oldu?
Geliyor.
Ne, ne geliyor?
Bebek geliyor.
Ne, bebek mi? Dur. Tamam gelmesin dur.
Ay doğuracağım çabuk.
Dur dur tamam dur ablam tamam. S- sakin dur, ne yapalım, nereye gidelim?
Hastane çabuk.
Tamam. Tamam tamam sakin tamam. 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 A ablam gözünü seveyim bak sık dişini, ben seni yetiştireceğim tamam mı? Sakın buraya doğrayayım deme yani. Ha dur kaza yapacağız ama. Tamam. Tamam tamam. Tamam ablacığım. Tamam gözünü seveyim sık dişini bak burası yeri değil. Tamam. Tamam.
Ya, ya hepsini mi yedin Osman ya?
Tamam. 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 Bir dakika. E, efendim yarenim.
Osman yoğurt bitmiş ya. Gelirken yoğurt al.
Yoğurt mu?
Aa, çabuk. Hadi. Of. Of geliyor.
Osman ne oluyor orada?
Yok bir şey yarenim. Tamam ben sana anlatacağım gelince. Gelmesin.
Osman, Osman neredesin sen? Ne oluyor orada?
Yarenim. Anam. Anam şarjı bitti.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar.
Ben sana ulaşırım Osman. Ben sana ulaşırım.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Ay ablacığım ama ben şimdi ne yapacağım bilmiyorum ki, hiç hazırlıklı değilim yani.
Ah, ambulans, ambulans ara.
Ambulans mantıklı.
Ah,
Ama benim şarjım bitti ya.
çantam, çantam al.
Çanta, ambulans.
Neyin içinde telefonum?
Tamam, tamam, bağırmayalım. Bismillah. Tamam sen yat, yat sen ablacığım yat. Yat, yat, yat. Alo, ambulans mı? Acil ambulans lazım, burada doğum var.
Çabuk!
Do- Çabuk gel, gel. Vallahi doğdu geliyor galiba. Ablam sen yat, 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 yat. Allah'ım ne yapacağım ben? Tamam yat sen. Geliyor. Aa, geldi. Aa, geldi.
Dur, dur, dur. Osman! Osman! Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Doğum yaptım ben yarenim. Ebe oldum ben.
Bebek.
Anlamadım ki nasıl oldu. Bir anda fırt diye doğurtuverdim ben bunu. Allah'ım iyi mi acaba? Anam güzelliğe bak. Ha, maşallah be. He.